bin dokuz yüz elli doğumluyum. altmış senedir devamlı spor yapıyorum. Jimnastik, yüzme, kayak, bisiklet, ne gerekiyorsa her türlü sporla uğraşıyorum. Genellikle jimnastik, barfiks, halka, paralel. Onlar da, ağırlık onlarda. Aletleri bulduğumuz yerde mümkün olduğu kadar spor yapıyoruz. Beni görenler özeniyorlar. Gece gündüz spor halinde. O sporları çok seviyorum. Ayrılmak da istemiyorum. Allah güç verdikçe bu sporları devam ettireceğim. Her gördüğüm demirlere tırmanıyorum. Nerede bir demir görsem dayanamıyorum. Çocuk parkları demiyorum. Neresi olursa, amca bu yaşta senin ne işin var parkta diyorlar. Ama ben parkta başka türlü kullanıyorum aletleri. Bu aletlerin böyle kullandığını hiç görmemiştik amca diyor. Sen ne biçim kullanıyorsun diyor. Başlıyorum dönmeye. Parklarda döne döne hareket yapıyorum. Farkında bile değilim. Ben meğersem yaptığım hareketler zormuş. Gençlere zor gelen hareketler bana kolay geliyor. Senelerin verdiği tecrübeyle ilgili bir şey. Çocuklar, görenler beni diyor sen yüz yaşına kadar rahat yaşarsın diyorlar. Daha bu yaşta bunları yaptığına göre senin herhalde önünde daha uzun yıllar var diyor. Yaşın yarı yarıya düşük gözüküyormuş hareketlere. Hareketlere bakarak sen bu yaşlarda olamazsın diyor. Senin içinde başka bir gençlik yatıyor diyor. Ben de bunlara gülüyorum, geçiyorum, ne diyeyim. Bunlar benim yaptıklarım zor hareketler. Senelerin tecrübesiyle bir de gece gündüz spor yapmanın şeyleri. Vücut artık iyice alıştı. Her tarafımda kaslar devamlı yüke bindiği halde hiç rahatsız olmuyorum. Her türlü hareket yapabiliyorum.
Sporu görüyor musun? Yaşa bakmıyor değil mi bu işler?
Memurdum, emekli oldum. Memurken işten çıkar çıkmaz doğru spora. Herkes kahveye, ben spora. Ondan sonra büyükler diyor çocuklarla takılıyorsun diyor. Sen ölünce cenazeni çocuklar mı taşıyacak diyor. Büyüklerle hiç oturup kahvelere gitmiyorsun. Oraya gitmiyorsun, buraya gitmiyorsun. Hiç bizle takılmıyorsun. Hep gençlerle. E ben çağırdığım arkadaşlar gelmiyor benden. Gelenler de hep genç oluyor genellikle. Mecburen ben de gençlerle takılıyorum.
Abi <laughs> bu ne ya? Abi fena.
Evim müsait olsa daha güzel aletler yapacağım. Bahçeye barfiks yaptım bir tane. Onda çalışıyorum. Komşular da gülüyor. Ya artık herkes gülüyor bize. Ne diyor Allah bilir. Gece gündüz balkonlarda. Milletin yüreği ağzına geliyor. Düştü düşecek derken bakıyor herkesin düşeceğim şey yok. Alıştı herkes. Ben gece gündüz balkon demirlerinde antrenman yapıyorum. Ne gerekiyorsa. Lastikleri çekiyorum. Bir de lastikler var. Çek Allah çek lastikleri. Öyle devamlı spor halindeyiz işte. Ne yapalım? Ağaçlara tırmanıyorum. Herkes bakıyor bana ama ben önemsemiyorum ya. Kim bilir ne söylüyor hakkımda. Fakat işte içimden geliyor. Bir türlü duramıyorum durduğum yerde. Gençler de böyle adımı soruyor, yaşımı soruyor. Bıktım yaşımı söylemekten.